Herkese selam gençler. Ben Cem. Ee, ortalama neredeyse iki aydan beri aranızda değilim. Ee, ilk önce bunu bir açıklayacağım. Biliyorsunuz yeni cihaz çıktığı zaman veya iyi bir cihaz veya gözüme batan cihazlar olduğu zaman ben bunların videosunu çekebiliyorum. Bu aralar biraz sektör duruk. Yani çok fazla cihaz çıkmıyor. E tabii benim de kendi kişisel hayatımda biraz koşturmalar vesaire derken YouTube'a ara vermek zorunda kaldım. Ama tabii ki bu kalıcı bir ara değildi. Kaldığımız yerden şimdi devam edeceğiz. Ee, böyle ufak bir açıklama yapmak istedim. Şimdi diyeceksiniz ki bu cihaz ne? Oukitel C yirmi bir. Nasıl bir marka bu? <laughs> Ben de çok bilmiyorum. Ama birazcık araştırdım, biraz bakındım falan. Ee, fiyatı bin beş yüz lira, hatta bir ara bin dört yüz liraya kadar inmiş bu cihaz. bin dört yüz elli liralara falan gelmiş. Şimdi bin beş yüz yetmiş dokuz bin altı yüz lira sularında satılıyor. Hala iyi. Belki böyle bin beş yüz bin dört yüz elli lira falan tekrar indiğinde bir tekrar bakabilirsiniz. Hemen almak zorunda değilsiniz. Gelin istiyorsanız bir ilk önce tasarımından başlayalım cihazın. Ee, sol yukarıda bir tane yuvarlak şeklinde bir kamerasının olduğu, full çerçeve ve çerçevelerin ince olduğunu görüyoruz. Yani, e, ben P kırk Lite kullanıyorum. E, P kırk Lite'e karşılaştığım zaman aşağı yukarı ekran kasa oranları neredeyse aynı diyebilirim. Ve P kırk Lite dediğim cihaz üç bin iki yüz lira. Bu cihaz dört bin dört yüz lira. Öyle kıyaslayabilirsiniz. Ee, parmak izi okuyucusu şu gördüğünüz kamera dizimlerinin altında. Şöyle morda daha rahat göstereyim. Gördüğünüz gibi sol en altta bir kamera var. Onun sağında parmak izi okuyucusu var. Çok garip duruyor. Yani parmak izi okuyucusunu nasıl elinizi oraya götürürsünüz bilmiyorum. Ama yüz okuma var. Hani bence onu daha çok kullanırsınız gibi geliyor ve cidden de yüz okumasının hızlı çalıştığını söyleyebilirim. Ee, belki kullanabilirsiniz. Belki parmağınız gider ama tasarım olarak güzel tutmak için büyük ihtimalle böyle yapmışlar. Parmak izi okuyucuyla çok fazla aranız yoksa kullanabilirsiniz. Tasarım genel olarak bu şekilde. Gelin istiyorsanız özelliklerine geçelim. Ee, altı nokta dört inç ekran gövde oranı var. Ha, boyutu var pardon. Gayet ideal. Bu arada biraz yanlış cümleler kurabilirim. Dediğim gibi iki aydan beri video çekmiyorum. Birazcık paslanmış olabilirim. Şimdiden kusura bakmayın. Ben bu cihazları genelde fiyatına göre söylüyorum. Özellikle iyi, çok iyi bak yani bu fiyatta çok iyi gibisinden. Hani öyle kendini kafanıza kurabilirsiniz. I P S L C D bin seksen p Full H D Plus üç yüz doksan sekiz P P I'lik bir ekran var burada. Aynı şekilde altmış hertz. Bu arada bu çok iyi. Yani bin beş yüz liralık cihazları bırakın Full H D Plus'ı, bırakın üç yüz doksan sekiz P P I, yedi yüz yirmi p ekran buluyorsunuz genelde karşınızda. Ee, Oukitel'in böyle bir ekran sunması gayet güzel. Bu arada ben bu ekranı gördüm. Hiç de kötü değil. Gayet de kaliteli bir ekranın olduğunu söyleyebilirim. Ee, yüzde seksen beş ekran gövde oranının olduğunu söylemiş burada üretici. Gayet de iyi bu arada. Ya pardon, üretici yüzde doksan diyordu. Ee, real sayılarda da yüzde seksen beş gibi oran çıkmış. Gayet iyi. dört bin miliamperlik bir batarya var burada. Ee, Type-C on sekiz wattlık bir hızlı şarj koymuşlar. Yani bu özellikle beni bu fiyatta hep şaşırttı. Çünkü artık iki bin lira altında neredeyse düzgün bir cihaz yok. Bu cihaz bin beş yüz lira, bin beş yüz elli lira sularında olduğunu düşünürsek gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Bırakın, e, bu fiyatta Type-C'yi, e, genelde U S B B şeklinde, ee, şey oluyor ve hızlı şarjı olmuyor doğal olarak. Hatta Type-C olsa bile genellikle bu segmentte çok nadir oluyor. Olsa da hızlı şarj olmuyor. Hani beş wattlık on wattlık oluyor. Burada on sekiz wattlık da bir hızlı şarj görüyoruz. Bu da gayet güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim bu fiyat segmenti için. Ee, on altı megapiksellik bir kamera, kamerası var burada. Kamera. Ee, kamera özelliklerinde çok fazla bir özelliklere değinmemiş. iki nokta sıfır diyafram açıklığı var. Ee, bin seksen p otuz F P S'te video çekebildiğini görüyoruz burada. Ee, bu cihaz tabii ki mükemmel bir fotoğraf beklemeyin. Fotoğraf örneklerine baktım. Birazcık inceledim. Ee, kötü çekmiyor. Kendi fiyatına göre iyi hatta. Yani kendi fiyatındaki çoğu kameradan daha güzel performans sergilediğini söyleyebilirim. Ama şey beklemeyin. Yani çok güzel fotoğraflar beklemeyin. Ama fiyatına göre dediğim gibi gününüzü kesinlikle kurtaracaktır. Yani çektiğiniz fotoğraflarda en azından objenin ne olduğunu anlayabilirsiniz. Yani şuymuş buymuş. Renkleri falan bir tık böyle doğru çıkartıyor. Güzel bir ışık, ışık açısında güneşin güzel vurduğu yerde veya güzel aydınlık bir yerde güzel fotoğraflar çıkartabilirsiniz. En azından sosyal medya için mükemmel olmasalar da, e, gününüzü kurtaracak, sizi idare edebilecek fotoğraflar çıkartabilirsiniz. dört tane kamerasının olduğunu söylüyor. Burada makro çekim, bu H B, ha pardon, dörtlü kamera dizimi yok mu burada? Aynen var. Bir de geniş açı ama bunların çok fazla iş yaptığını söyleyemem. En azından diğerleri gibi sıfır nokta iki megapiksel koymamışlar. Yine işinizi görür. Bu cihazlardaki çünkü genelde bu segmentte olan cihazları hani, e, normalde çakma cihazlarda olur ya böyle plastik koyarlar. Plastik yerine sıfır nokta iki megapiksellik bir kamera koymuşlar. on liralık. E, hani en azından bizim kameramız var demek için. Bu kadar. Ön kamerada yirmi megapiksel, bin seksen p otuz F P S, iki nokta sıfır diyafram var gene. Ön kamera hiç fena değil bu arada. Yani arka kamera kadar kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Neredeyse hatta arka kamerayla ön kameranın kalitesi aşağı yukarı aynı. O yüzden dediğim gibi yine iyi bir ışık açısında ve, e, düzgün bir alanda, ışın size güzelce vurduğu bir alanda gene sosyal medya için güzel fotoğraflar çıkartabilirsiniz. Yani berbat bir kamerası yok. Fiyatına göre cidden değil. Ama tabii ki bir iki bin beş yüz üç bin liradaki cihazlarla karşılaştıramazsınız bunun kamerasını doğal olarak. Ee, en çok şaşırdığım noktaya geldim. Geldik telefonun kalbine. MediaTek'in Helio, e, P altmışını kullanıyor bu arada. P altmış hiç kötü bir işlemci değil. Orta segmentin giriş işlemcisi olarak geçer genelde P altmış. Ama burada şaşırtan kısım şu. İyi puan veriyor bu işlemci. Yani Snapdragon altı yüz altmış gücünde olduğunu söyleyebilirim ben bu işlemcinin. Bu ne demek? P U B G'de orta grafiklerde oynayabilirsiniz. Orta düşük grafiklerde kasmadan, donmadan rahatlıkla oynayabilirsiniz ki ben bu telefonla P U B G oynayan gördüm. Yani sıkıntısız bir şekilde oynuyordu. Ufak tefek ısınmalar oluyordu ama elinizi yakacak kadar bir ısınmaya sebebiyet vermiyordu bu. Yani otuz kırk dakika, yani bir P U B G elini kazanana kadar varsayıyorum otuz dakika sürüyor. Ee, rahatlıkla çevirebilirsiniz. Hani o konuda kafanız rahat olsun tamamen.
Ee, arayüzde vesairelerde başlangıç için donma kasma çok fazla olmuyor. Tabii ben şimdi uzun ömürlü görmedim bu cihazı. Ben daha cihaz yeni alındığında gördüm. Hani o yüzden ne desem yalan. Ee, ama bence düzgün bir kullanımda iki iki buçuk yıl, belki de üç yıla kadar bu cihaz sizi götürecektir. O konuda bence kafanız rahat olsun. Tabii şimdi markayı çok bilmiyorum. Ben size bu markayı şu an telefon anlatıyorum ama uygun fiyatlı diye ben size bu cihazı anlatıyorum. Yoksa garantisi şöyle, bu cihaz çok iyi, mükemmel, hani parça detayları veya içindeki materyal kalitesi falan mükemmel diye aktarmıyorum. Yanlış anlamayın beni. Ama e, ben bu fiyata göre özelliklerinin çok iyi olduğunu söylüyorum bu cihazın. Size de videosunu çekme nedenim bu. Hem kafasında soru işareti olan arkadaşlar varsa bu cihazı almak isteyen biraz onları aydınlatmak için bu videoyu çekiyorum. Ee, burada dört gigabayt RAM'in altmış dört gigabayt dahili hafızasının olduğunu görüyoruz. Normalde bu fiyat segmentinde iki üç gigabayt RAM, on altı veya otuz iki gigabayt da dahili hafıza oluyor. Burada da gene normal ortalamanın üstünde bir, e, hem RAM miktarı hem de depolama miktarının verdiğini söyleyebiliriz. Kusura bakmayın dostlar, anlık bir duraklatmak zorunda kaldım. Kaldığımız yerden devam edelim. E, renk seçeneği, yani dahili hafıza olarak da yüz yirmi sekiz arttırılabilir yüz yirmi sekiz gigabayt arttırılabilir hafıza takabiliyorsunuz hafıza kartıyla beraber bu cihaza. E, tasarım olarak da renk seçeneklerinde mavi, mor ve siyah olduğunu görüyoruz ki zaten tasarımlarına baktım. İstiyorsanız kendinizi internetten daha detaylı inceleyebilirsiniz. Bu cihaz dört buçuk G'yi destekliyor. Android on ile geldiğini burada görüyoruz. Şimdi birazcık zayıf olan kısımlarına geleceğim. Ki bu fiyatta yine normal. Ee, Wi-Fi dört nokta iki ve Bluetooth'da dört nokta iki mi ne, o öyle bir şey olması lazım. Yani beş değil, yani güncel versiyonlarda değil. Ama yine de çok kötü çekmiyor. Yani Wi-Fi'nin yanındaysanız genel her türlü gücünü kullanabiliyorsunuz ki bizim, e, Wi-Fi teknolojilerimiz, modemlerimiz çok güçlü olmadığı için Türkiye standartında konuşuyorum. Normal. Belki Bluetooth kulaklıklarda ufak tefek problem yaşayabilirsiniz. Ara sıra kopmalar veya gecikmeler ufak tefek, çok nadir de olsa olabilir. Bluetooth kulaklık kullanıyorsanız eğer. Ee, ama onun dışında çok fazla bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ee, ve şey, kutusundan da bir kulaklık çıkıyor bu arada, haberiniz olsun. Type-C girişli bir kulaklık çıkıyor ama kulaklık patates. Onu da ekstra söylemek istedim. Radyo içinde var. Suya ve toza dayanıklılığı hiçbir şekilde yok. Jiroskopu vesaire var. P U B G oynuyorsanız, bunlara önem veriyorsanız. E, jiroskop var. S A R değerleri gayet iyi. Hani vücuda ve başa S A R değerlerin düşük olduğunu söyleyebilirim. Peki bu cihaz alınır mı? Ee, bu fiyatta dediğim gibi, hatta şu grafikten de size göstereyim. Bir ara bu cihaz bin dört yüz liralara, bin dört yüz elli liralar falan bu sularda gezmiş bir cihaz olduğunu düşünürsek, hatta biraz yani ilerleyen tarihlerde bu cihazın biraz daha ucuzlama şansı var. Şu an bin beş yüz yetmiş dokuz liralık bir fiyat etiketi, etiketiyle duruyor. Belki zamanında bin beş yüz ile bin dört yüz elli liralara tekrar inebilir. Ama şu anki bin altı yüz liradan hesaplarsak, düz hesap yapıyorum, bu cihaz yine iyi. Hani bence fiyatı için gayet ideal olduğunu söyleyebilirim. Bu cihaz, bu fiyattaki cihazlar genelde daha kötü oluyor. Hem işlemcisi olsun, hem ekran kalitesi olsun, hem, e, şarj gelişi olsun, hem bataryası olsun. E, genelde daha kötü performans gösteriyor.
Oukitel C yirmi birin ben burada gayet iyi performans gösterdiğini söyleyebilirim dostlar. Genel olarak yorumlarım bu şekildeydi. Bu cihazla aklınızda kalan bir soru işareti varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlar kısmında bunu belirtmeyi unutmayın. Ee, ve benim için en önemli olan şeyler, lütfen videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.